Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde temel beden pens kaydırma işlemi yapacağız. Normalde standart temel bedenimizi çizdiğimizde göğüs pensimiz, bel pensimiz, aynı şekilde sırt pensimiz, bunu omuza da kaydırabiliriz. Ve bel pensimiz olmak üzere ön ve arkada 4 tane pens oluşturuyoruz. Ama model özelliklerinde, model uygulamalarda sadece buradaki pensimizde kalmak zorunda değil. Bu pensimizi ya da bel pensimizi istediğimiz her yere kaydırabiliriz. Şimdi bu aşamaların nasıl olacağını size göstereceğim. Bunu da göğüs pensi üzerinden göstereceğim arkadaşlar size. Öncelikle 8 aşamada göstereceğim. Bir aşamada da nerelerden penslerimizi kaydıracağımızı göstereceğim. Şu şekilde temel bedeninizi bel hattına kadar kopyasını alıyorsunuz. Göğüs pensinizi, bel pensinizi alıyorsunuz. Sonra göğüs hattınızın çizgisini alıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde tam 9 tane oluşturuyorsunuz pelurdan. 9 tanesi de işimize yarayacak. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle yaptığım işlemi göstereyim size. Öncelikle aşamalarını yapacağız. Yani buradaki göğüs pensimizi hangi noktalara taşıyacağımızı göstereceğim size. Bunları da numaralar veririz. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 8 tane farklı noktaya buradaki göğüs pensimizi taşıyacağız şimdi arkadaşlar. Sayfa düzenimizi oluşturuyoruz. Ölçüler 38 bedenli temel standart bedenimiz, temel beden pens kaydırma işlemi, eşelimiz de 25. Zaten temel bedende hangi eşeli kullanıyorsak burada da onu kullanıyoruz. Öncelikle aşamaları belirleyeceğimiz için şöyle sayfa ortasına koyuyorum. Arkadaşlar ön ortası kumaş katıydı, düz boy ipiydi. O yüzden ön ortasına tam denk gelecek şekilde bir doğru çizdim. Aşamaları göstermek için temel bedenimi bel hattına kadar aldığım pelurla yapıştırıyorum arkadaşlar. Çizdiğim doğruya tam denk getirdim. Şöyle fazlalıklarını sileyim. Şurada yapışmayan bir noktam var. Hemen onu tekrar yapıştırayım.
Şimdi arkadaşlar göğüs pensim tam göğüs hattımda ama bu pensi farklı noktalara taşıyacağım. Önce birinci noktama kol altından aşağı 3-5 arası 3 santim alalım ya da 3,5 alalım. Şöyle yazıyorum 3-5 santimetre diye. 3,5 santim aldım arkadaşlar. 3,5 santimden tam göğüs pensim bitiş noktasıyla bu aldığım noktayı kesikli yardımcı çizgiyle birleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki yapma amacım buradaki pensimi buraya çıt atıp buraya taşımak. O yüzden buraya makas işareti koyuyorum. Çünkü buraya çıt atacağım. Bu benim birinci aşama. İkinci aşamamda arkadaşlar tam şuradaki bel pensim var diye buradaki ortaya bu pensi buraya taşımak istiyorum. Yine tam pens ucundan tam pens ortasına gelecek şekilde kesikli çizgileri çiziyorum. Makas işaretimi koyuyorum. Burası da benim ikinci noktam olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar üçüncü noktayı bulmak için de tam yan dikiş bel hattından pens ucundan cetvelimi koyuyorum. Bir yardımcı çizgi çiziyorum. Yine buradaki göğüs pensimi buraya taşıyacağım. Makas işaretimi koyuyorum. Burası da üçüncü taşıyacağım yer. Dördüncü arkadaşlar şu kol ortasına taşımak istiyorum. O yüzden eşelimi tam kol çevreme gelecek şekilde 21 kadar çıktı. 10,5 şurası oluyor arkadaşlar. Hemen 1 bölü 2 1 bölü 2 yazdım. Tam kol ortasına gelecek şekilde yine pensimin ucuna bir yardımcı çizgi çiziyorum. Makas işaretimi koyuyorum. Burası da benim dördüncü noktam olsun. Beşinci noktayı da arkadaşlar ön ortasına gelecek, bel hattına gelecek kesişen noktaya belirledim. Oraya koymak istiyorum. Makas işaretimi koydum. Burası da beşinci taşıyacağım nokta. Altıncı noktada arkadaşlar tam ön ortasında göğüs hattı olsun. Yine pens ucuna gelecek şekilde. Lütfen buna dikkat edelim. Tam pensimizin ucuna gelecek. Pensin bitim noktası. Makas işaretini koyuyorum. Burası da benim altıncı noktam olmuş oluyor. Yedinci noktamı da arkadaşlar tam yaka, ön ortasıyla yakanın ön yakanın kesiştiği noktaya göğüs pensimi taşımak istiyorum.
Kesikli yardımcı çizgimi koyuyorum. Makas işaretimi koyuyorum. Burası da benim 7. noktam oluyor. 8'i de arkadaşlar omuzla kolun kesiştiği noktayla pens ucunu birleştiriyorum. Dediğim gibi bu pensi istediğiniz her yere taşıyabilirsiniz. Hemen hemen bedende taşınacak 8 noktayı belirledim arkadaşlar. Şimdi bu 8 noktanın her noktayı birinci, ikinci, üçüncü noktayı taşıyarak devam edelim. Yine öncelikle kendime bir yardımcı doğru çizmek istiyorum. Şöyle kopyasını aldım. Pelurumu alıyorum. Birinci noktam neydi arkadaşlar? Tam 3-5 arasıydı. O noktanın şöyle bir işaretini şöyle alıyorum. Pensimin ucuyla bir yardımcı çizgi çiziyorum. Şimdi arkadaşlar şuradaki göğüs pensimi ben kol altına taşımak istiyorum. Zaten makas işareti koymuştum. Geliyorum. Bu belirlediğim noktaya tam pens ucuna kadar bir çıt atıyorum. Çıtımı attım. Geliyorum arkadaşlar, göğüs pensimi kapatıyorum. Çünkü zaten amacı bu pensi belirlediğim noktaya taşımaktı. Pens uçlarını temel beden kalıbını çizerken eşitlemiştim. Bakın tam ucuca gelecek. Amacım zaten böyle ucuca gelmesiydi. Şayet sizin gelmiyorsa bir hata vardır. Eşitlememişsinizdir. Bakın arkadaşlar, bir de pensin çizimiyle alakalı bir önceki derste bahsetmiştim size. Dışa doğru değil de böyle öncelikle kalıbımızda üst üste konulur. Şekli belirlenir. Daha sonra kalıba bu şekil verilir demiştim. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Hemen kapatacağım. Pensi kapatıyorum. Göğüs pensimi kapatıyorum. Göğüs pensimi artık kol altına almıştım. Bakın birinci aşamam buydu. Yeni haliyle yapıştıralım. Ön ortasını düz boyunu almıştım. Tam oraya denk gelecek şekilde göğüs pensimi kapattım. Ve arkadaşlar göğüs pensimi kol altına taşımış oldum.
Şimdi arkadaşlar son halini ayarlamak için bu şekilde ortasını buluyorum ve artık bu benim kalıbıma dahil olduğu için tarama işlemi yapıyorum. Ben biraz video çektiğim için hızlı hızlı yaptım. Sizler mutlaka daha muntazam yavaş yavaş uygulayın. Bu benim artık arkadaşlar birinci aşama. Hemen aşamamı yazıyorum. Birinci aşama. Şimdi aynı işlemi belirlediğim ikinci aşama yapmak istiyorum. Onu da şöyle yapıştıracağım. Doğruyu belirleyeyim. Ön ortasını belirleyeyim şöyle. Yine pelurumu aldım. İkinci aşamamda arkadaşlar şuradaki pensimin tam ortasıydı. Geliyorum. Tam pens ortama koyuyorum. Bir yardımcı hat çiziyorum. Ama arkadaşlar tam pensimin ucuna gelecek şekilde çıtımı atıyorum. Çünkü göğüs pensimi taşıyacağım. Tam onun ucuna gelecek şekilde çıtımı atıyorum. Geliyorum, pensimi kapatıyorum. Taşıdığım pensi kapatıyorum. Bakın tam ucuca geldi. Şuradaki pensimi kesiyorum, pens fazlalığımı. Pensimi bel hattına taşımış oldum. Hemen kapatacağım pensi yapıştırıyorum. Ön ortasına gelecek şekilde son haline yapıştıracağım. Çizdiğim ön ortası doğrusuna yapıştırıyorum. Geliş şekline göre yapıştırdım. Burada yaptığım işlemin aynısını burada da yapıyorum. Artık burası benim pensim. Bedenime dahil olan kısım bu kısım. Ve tarıyorum arkadaşlar. Bu da benim ikinci aşamam oluyor.
Şimdi arkadaşlar 1'i 2'yi gösterdim. Geriye 6 aşama kalmış oluyor. O yüzden yine bu sayfa düzeniyle devam edelim. 3 3 yani 2 sayfa daha yapalım. Aynı bu sayfa düzeninde. Bunu şimdi kenara alıyorum arkadaşlar. Hemen yine aynı sayfa düzeninde devam edeceğim için şöyle ön ortası doğru mu yapıyorum ve 3. aşamayı yapacağım arkadaşlar. 3. aşamam neydi benim? Tam ucuydu. Geliyorum. Kesik atacağım yere bir yardımcı çizgimi çiziyorum. Tam bel köşemde. Çıtımı atıyorum. Çıtımı attım. Pensimi kapatıyorum. Pensimi kapattım. Pensimi yapıştırıyorum arkadaşlar. Ön ortasına bir doğru çizmiştim. Pensim tam bel hattımda açıldı. Şimdi son haline yapıştırıyorum 3. aşamamın. 3. pens kaydırma aşamam bu arkadaşlar. Aynı işlemleri burada da yapıyorum, tarama işlemlerimi. Başlığımı mutlaka yazıyorum. Ben şimdi video çektiğim için hızlı hızlı yapıyorum. Çok uzun video oluyor çünkü. Üçüncü aşama. Başlığınızı yazıyorsunuz. Ölçüler 38 beden, temel beden, pens kaydırma işlemi, eşelimiz 25. Tarama işleminizi yapıyorsunuz. Üçüncü aşama. Şimdi 4 ve 5. aşamayı yapacağım arkadaşlar. Öncelikle bir ön ortası doğru mu çizeyim. Bana yardım olacak. Aynı işlemi burada da yapacağım. İki tane daha yapıştıracağım buraya çünkü. Üçüncü aşamaydı. Dördüncü aşamam neresiydi arkadaşlar? Tam kol ortası 1/2'siydi. Onun bir ölçüsünü alalım.
Pens ucumdan bir yardımcı çizgimi çizeyim. Ona göre çıtlatacağım. Kol ortasına pensimi kaydırıyordum. Yardım çizgimi çizdim. Çıtlatıyorum tam pens ucuma kadar. Daha sonra yine göğüs pensimi kapatıyorum ki pensim oraya kaysın. Göğüs pensimi kapatıyorum. Hemen yapıştırayım. Bakın arkadaşlar, kol ortama pensim kaydı. Son halini yapıştıracağım şimdi. Bu da benim dördüncü aşamam oluyor. Size zaten son hallerinin fotoğraflarını da göndereceğim. Tarama işleminizi yapıyorsunuz arkadaşlar mutlaka. Aşamanızı yazıyorsunuz. Dördüncü aşama. Şimdi beşinci aşamaya geçiyorum. Beşinci aşamamda arkadaşlar tam ön ortasıydı. Ön ortasının bel hattına gelen kısımda yardımcı çizgimi çiziyorum. Çıtımı atıyorum. Artık zaten ezberlemişsinizdir. Nereye pensimi kaydırıyorsam önce bir yardımcı hattımı çiziyorum. Çıtımı atıyorum. Kaydıracağım pensi kapatıyorum. Kaydıracağım pensi geliyorum. Kapatıyorum. Zaten otomatikman yeni pensim çıtlattığım kısma kayıyor. Son haline yapıştıracağım şimdi. Yine şöyle ön ortasına bakın. Tam denk gelecek şekilde yapıştırıyorum. Buna lütfen çok dikkat edin arkadaşlar. Sonra yamuk yumuk işler oluşmuş oluyor.
Pensinizi çiziyorsunuz, tarama işleminizi yazıyorsunuz, aşamanızı yazıyorsunuz. Kaçıncı aşamaydı? 5. aşama. Aşama. Şimdi arkadaşlar 3 aşamamız kaldı. 6, 7, 8. aşama. Yine ana sayfanızı oluşturuyorsunuz. Ölçüler, temel beden pens kaydırma işlemi, eşel 25. Birinci aşamanız için yardımcı ön ortası çizginizi çizelim. Şöyle hepsini birden çizeyim ki hazır olsun. İkinci, şu şekilde 3 aşamam kaldı. 6. aşamam neredeydi arkadaşlar? Tam şu bel göğüs hattımla pens ucundaydı. Yine hemen yardımcı çizgimi çiziyorum. Kesiğimi atıyorum. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz hocam ön ortası kumaş katıydı orası. Oraya da pens olur. Olur arkadaşlar, model özelliği yaptığınız takdirde ön ortası dikişli de olabilir. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Temel bedende kumaş katı normal düz temel beden hazırladığımız için o şekilde oluyor. Ama arkadaşlar model uygulamada tamamen özgürsünüz. İstediğiniz yerden kesiğinizi atarsınız, dikişinizi atarsınız, pensinizi taşırsınız. Modelin özelliğine göre tamamen değişken. Bakın göğüs pensimi kapattım. Pensim buraya kaydı. Şu hattı düz alıp ya da şunu düz alayım, aynen şu daha mantıklı. Ön ortası kumaş katı, bunu düz alıp çünkü kapandığı zaman eski haline gelecek. Şimdi çizdiğim ön ortası alt kısmını denk getirdim arkadaşlar. Diğer kısım geldiği şekilde. Çünkü şurası kapandığı zaman şurası da düzleşecek. Şuraya yine aynı şekilde tarama işlemini yapıyorsunuz. 6. aşama diye yazıyorsunuz. 6. aşama. Son iki aşamam kaldı arkadaşlar. 7. aşamam. 7. aşamamda tam yaka ortasındaydı. Bu pens kaydı, bu aşama çok güzel arkadaşlar model özelliği olarak kendinize de bir şey yaparken tam yaka kısmında pensler oluşuyor ve çok şık duruyor. Şöyle koyayım. Kendime bir yardımcı çizgimi çizeyim.
Yine pensimi kapatıyorum. Pensimi kapattım arkadaşlar. Bakın tam yaka kısmıma taşındı. Hemen son haline yapıştırıyorum. Ön ortası kumaş katına düz boyanmıştım. Ona denk getiriyorum. Burada yine aynı işlemleri yapıyorsunuz. Cetvelle yapıyorsunuz siz. Hemen aşamamı yazıyorum. 7. aşama. Son aşamam arkadaşlar. 8. aşamam. Bunu da kol, omuzla kol ucu arasında atıyoruz. Buradaki pense çok şık oluyor. Model özelliği olarak yardımcı çizgimi çizdim. Çıtımı atıyorum. Aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Son olarak tabii ki bu örnekleri çoğaltabilirsiniz. Pensimi kapatıyorum. Pensimi kapattım. Şimdi son halini yapıştırıyorum. Parçalar çok ince ince. Piritinizi sürerken dikkat edin arkadaşlar. Yırtılma olasılığı çok yüksek. İşleminizi yapıyorsunuz. Pens ortanızı belirliyorsunuz. Tarıyorsunuz. Aşamanızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Son aşamam 8. aşama. Size şimdi aşama aşama da tekrar şöyle göstermek istiyorum.
Ne yaptık öncelikle arkadaşlar? Pensimizi taşıyacağımız noktaları belirledik. Birinci, ikinci, üçüncü tam 8 tane nokta belirledik. Bunlar değişken olabilir. Siz şuraya da yapabilirsiniz, şuraya da yapabilirsiniz, buraya da yapabilirsiniz. Tamamen model özelliğinizde. Ama ben mantığını görünce 8 tane bayağı fazla yaptım arkadaşlar. Birinci aşama göğsümüzü kapattık. Göğüs pensimizi buraya taşıdık. Tarama işlemimizi yaptık. Aynı şekilde ikinci aşamayı bel hattına taşıdık. Şöyle yapalım. Üçüncü aşamam burası. Tarama işlemimizi yaptık. Dördüncü aşamam tam kol ortasıydı. Beşinci aşamam ön ortasıydı. Altıncı aşamam arkadaşlar. Yedinci aşamam ve sekizinci aşamam olarak bitti. Bunların fotoğraflarını da size göndereceğim.